Video paylaşım uygulaması TikTok'un İngiltere'de kamusal cihazlara yüklenmesi ve kullanılması yasaklandı. Hükümet çalışanlarından sorumlu Bakan Oliver Dowden, Çin merkezli uygulamanın güvenlik sakıncasıyla bundan böyle devlet dairelerindeki mobil ve masaüstü cihazlarında kullanılamayacağını bildirdi. Parlamentoya yönelik açıklamasında Dowden, hükümet verilerinin bu uygulama aracılığıyla Çin tarafından görülmesi ve kullanılması riski olduğunu belirtti. Böylece İngiltere, A B D ve Avrupa Birliği ile paralel bir adım atmış oldu. A B Komisyonu, Amerika'daki eyaletlerin yarısından çoğu ve Kongre, siber saldırı olasılığını göz önünde tutarak uygulamayı kamusal alanda yasaklamıştı. Batılı ülkeler alınan kararda TikTok'un Çin yönetimi yanlısı propaganda için kullanılabileceği ihtimaline de vurgu yaparken, TikTok yetkilileri endişelere her seferinde şiddetle karşı çıktı. Bakan Dowden, yasağın vatandaşları ilgilendirmediğinin altını çizdi. TikTok yasağı sadece hükümet dairelerinde, bakanlıklarda ve kamu kurumlarında geçerli olacak. Yasağı açıklayan Bakan Dowden, TikTok'un kullanıcılardan yer bildirimlerine, cihazdaki başka içeriklere ve rehberdeki diğer kimselere erişim talebini gerekçe gösterdi. Muhalefetteki İşçi Partisi açıklanan bu yasağa geç kalındığını ima ederek getirilen yasağı at ahırdan kaçtıktan sonra kapıları kapamaya benzetti. TikTok'tan gelen açıklamaysa karara hayal kırıklığı olarak bakıyor. İngiltere'nin de dünyadaki jeopolitik gidişata göre aldığı bu kararın gerekçesinden kendilerinin ne de kullanıcılarının herhangi bir rolü olmadığını savunan TikTok yönetimi, rakipleriyle eşit muamele görmek istediklerinin altını çizdi. Kurum İngiltere verilerinin de saklandığı Avrupa Data Merkezi'ne erişimin sıkılaştırılacağını ve gerekirse eylemlerinin bağımsız kuruluşların da denetimine açılması konusunda kapsamlı bir hazırlık içinde olduklarını duyurdu. Çin yönetimi ise iddiaları yalanlıyor ve Amerika'nın dünyayı yanılttığını ileri sürüyor.